Çoğumuz vücudumuza bakmayı kışın biraz ihmal etsek de yaz geldiğinde kendimizi spor salonlarında buluyoruz. Ama yaz sıcağında spor yaparken sağlığımıza dikkat etmemizi gerektiren bazı püf noktaları var. Sheraton İstanbul Ataköy Otel, Pozitif Fitness'ın spor eğitmeni Orkun Talu'dan dinliyoruz.
Sıcak havalarda çok ağır sporlardan, çok kardiyovasküler çalışmalardan, bizi çok fazla terletecek, çok fazla su kaybettirecek sporlardan kaçınmamız gerekiyor açıkçası. Kışın yaptığımız sertlikte sporları yazın yapamıyoruz maalesef ki. Vücuda yarardan çok zarar getiriyor. Daha hafif, süreleri daha kısa, şiddetleri daha düşük antrenmanlar yapmamız gerekiyor yaz aylarında.
Peki en ideal spor hangisi?
Yani en rahat yapılabilecek spor yaz aylarında yüzme zaten.
Yememize içmemize de dikkat etmeliyiz.
Bol bol sıvı tüketilmesi gerekiyor. Çünkü gün içinde de zaten vücut yeteri kadar sıvı kaybediyor. Sporda da bu iki katına kadar çıkabiliyor kışla yazı kıyasladığımız zaman. Bu düzende de daha az yağ ve daha az karbonhidrat tüketmek gerekiyor. Protein ağırlıklı beslenmek gerekiyor. Bol bol sıvı tüketmek gerekiyor.
Yağlı yemeklerden ve kızartmalardan da kesinlikle uzak durmalıyız.
Şöyle söyleyeyim, kızartmalar, yağlı yemekler, hayvansal yağlar içeren ağır yemekler yazın kesinlikle tüketilmemesi gerekiyor. Daha çok Akdeniz mutfağı, Ege mutfağındaki yemekler yaz aylarına daha uygun. Daha meyve sebze ağırlıklı yiyecekler, etlerin ızgara olarak pişirilmesi, sebzelerin ızgara olarak pişirilmesi, kızartmadan kesinlikle kaçınmamız gerekiyor. Aslında yaz kış kaçınmamız gerekiyor ama yazın daha üstüne basa basa kaçmak gerekiyor.